Hello viewers, welcome to another episode of Getting Today.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şu anda Bitcoin'de ve kripto piyasasında büyük bir yükseliş söz konusu.
Bitcoin pumping, which is beautiful. The stock market also pumping, which is surprising. I bought a lot of Google yesterday. I bought back into Google.
Öte yandan dün biraz Google almıştım ve bugün de Apple ve Microsoft alacağım ve neden aldığımı da videoda göstereceğim.
I'm buying a lot of Apple and Microsoft as well, and I'm going to show you why. Um, what I've done the few a few last week on Friday, I sold all my positions and stocks in crypto.
Ve zannediyorum ki geçen hafta Cuma günü kriptoda ve borsada her şeyi satmıştım.
I've bought back so far now Google, F X S. I'm going to buy Microsoft and I'm going to buy Apple, and I'm going to show you in the video.
Ve dün Google almaya başlamıştım ve bugün de Apple ve Microsoft alacağım.
Hit the subscribe button, smash that thumbs up button, jump into technicals for Bitcoin, and let's see how far we can go.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve şimdi teknik analize gidelim.
Let's jump on technicals for Bitcoin now. Loading. So Tesla is up one point seven percent, seven percent yesterday.
Şu anda görmüş olduğunuz gibi Tesla yükselmeye devam ediyor.
It's actually higher than when I sold it on.
Bugün de yüzde yedi yükseldi.
So Tesla's still pumping.
Ben sattıktan sonra da çılgınlar gibi pumplamaya devam ediyor.
F X S up five point five percent. I bought back around sixty thousand dollars of F X S.
Öte yandan F X S yüzde beş nokta yedi yükseldi ve altmış bin dolar değerinde F X S almıştım.
M C R T up five percent, which is beautiful. M C R T having a strong breakout.
Öte yandan M C R T de bugün yüzde beş yükseldi.
Very off the bottom, actually. This is on the monthly candles. Let's go uh, four hourly.
Ve şimdi dört saatlik grafiğe gidersek son birkaç saatte devasa bir hacim söz konusu.
Large volume and big spike on M C R T on the release of the Web three. Actually bounced perfectly off the trend line.
Ayrıca bugün Web üç lobi sistemini piyasaya sürmüştük ve M C R T de Trendline'dan muhteşem bir şekilde sekmeyi başardı.
Um, I am the founder of this project. You have to do your own due diligence, but pay attention to M C R T. Let's go into Bitcoin, twenty-two thousand seven hundred Bitcoin pumping, which is beautiful.
Şimdi Bitcoin'e gidelim ve görmüş olduğunuz gibi Bitcoin şu anda yirmi iki bin yedi yüzde ve en önemlisi buradaki omuz baş omuz formasyonu şu anda geçersiz kılınmış durumda ki bu harika bir haber.
And it's invalidated this. I talked about this yesterday, invalidated the big inverse head and shoulders. That's invalidated. The big head and shoulders invalidated. It broke out. Wow, it's breaking out like crazy. It reached twenty-two, almost twenty-three thousand.
Öte yandan Bitcoin bugün neredeyse yirmi üç bine kadar yükseldi.
It broke out of this yesterday. If you followed my video, we went long on this descending triangle.
Dün alçalan takozu erken yukarı yönlü kırmıştı ve bu pump şu anda çılgınlar gibi devam ediyor.
It played out amazing. Big W. It already hit the target of the W.
Ayrıca dün W formasyonundan da bahsetmiştim ki W formasyonu muhteşem bir şekilde çalıştı.
So this was the W that broke out. That was the neckline. And we went long yesterday, actually. So that's beautiful.
Bitcoin W'nun neckline'ını yukarı yönlü kırmayı başardı ve neredeyse yirmi üç bine kadar yükseldi.
The trade is already in profits. The big resistance is at twenty-three thousand two hundred here. So that's a really good sign, but that will be a strong resistance.
Bence Bitcoin şu anda gerçekten çok kuvvetli gözüküyor ve buradaki birinci direnç seviyesi yirmi üç bin yüz otuz yedi, ikincisi ise yirmi dört bin üç yüz otuz beş.
Um, there's one resistance where we are right now at twenty-two, twenty-three thousand one hundred thirty-seven is a strong one, then twenty-four thousand. But big W V-shaped recovery, like big recovery, big W recovery.
Ayrıca Bitcoin'in W formasyonunu yukarı yönlü kırarak toparlanması gerçekten çok iyi bir işaret ve buradaki birinci hedef yirmi üç bin dört yüz.
So target will be here, twenty-three four four four. twenty-three four four four.
Evet, bence Bitcoin'de hala long açmak mantıklı.
If you haven't gone long on Bitcoin, you can open a long on a pullback.
Biraz geri çekilmesini bekleyeceğim ve geri çekildikten sonra long açmayı planlıyorum.
So waiting till it pulls back a little bit to this support, stop loss just underneath.
Stop loss tabii ki çok yakında.
Actually, in case there, pulling, waiting till pullback, and then take profit at twenty-four.
Evet, hatta buraya alayım. Kar alma ise kırılım hedefi olan yirmi üç bin dört yüzde.
Actually, let's go closer. That's on the four hourly. On the hourly,
Evet. Şimdi on beş dakikalık grafiğe geldik ve Bitcoin alçalan takozu yukarı yönlü kırmayı başarmıştım.
Bitcoin breaking out of that big descend, descending wedge, falling wedge, broke out. I talked about that yesterday. Where I would go long if you haven't is I would do it on the fifteen minute.
Öte yandan on beş dakikalık grafikte stokastik aşırı alım bölgesinde, saatlikte de aynı.
We're overbought. On the hourly, we are also slightly overbought, so I would expect a little bit of a pullback um, to this support line.
Evet, bence geri çekilme ihtimali gerçekten yüksek.
It's quite strong here.
Bakalım nereye geri çekilebilir?
So I would go long off that support with a tight stop loss underneath.
Evet, yirmi iki bin dört yüzde güzel bir destek seviyesi var.
If you haven't gone long, waiting for For a bit of a pullback, a little bit of a cool down like that, and take profit at the twenty-four K target.
Evet, o seviyeye geri çekilmesini bekliyorum ve geri çekildikten sonra long açmayı planlıyorum.
That's sixteen risk to reward ratio trade, risking a hundred and three dollars to make one thousand six hundred seventy-one dollars.
Stop loss çok yakında, kar alma ise yirmi dört bin yüzde on altı oranında şahane bir trade.
With ten x leverage, that's sixteen thousand seven hundred dollars profits.
bin altı yüz yetmiş bir dolar kazanmak için yüz üç dolar riske ediyorum.
With twenty x leverage, that's almost thirty-two thousand dollars of profit.
on x'lik kaldıraçta on altı bin, yirmi x'lik kaldıraçta ise otuz iki bin dolar potansiyel kar.
That's the long that I would take on Bitcoin. Um, opening at twenty-two five one three, stop loss at twenty-four one, twenty-two four one zero, and take profit at twenty-four one eight four.
Trade'in açılacağı yer yirmi iki bin beş yüz, stop loss yirmi iki bin dört yüz on, kar alma ise yirmi dört bin yüz.
Risk to reward sixteen, risking a hundred and three dollars to make one thousand six hundred seventy-one dollars without leverage per Bitcoin.
on altı oranında gerçekten şahane bir trade. Yani riske ettiğim bir dolar karşılığında on altı dolar potansiyel kar ki gerçekten harika.
Um, that's the trade I would take on Bitcoin. If you want to trade Bitcoin, underneath the video in the description, pinned comment of the video.
İşte Bitcoin'deki trade'im bu şekilde.
So down below in the description, pinned comment, I use this exchange for trading.
E, siz de trade yapmayı istiyorsanız videonun altındaki Bybit linkine tıklayabilirsiniz.
Bybit, it's the second biggest exchange. If you've been using other exchanges, if you're worried about other exchanges going bankrupt, Bybit, um, they've showed their proof of, proof of reserves.
Full bonusun değeri otuz bin dolar. Bybit benim trading için kullandığım ana borsa.
I know the C E O, it's a very strong exchange.
Bybit dünyanın en büyük ikinci hacmine sahip borsası.
It's the second biggest one. Under the video, go down below, sign up using that link. You get a thirty thousand dollar bonus when I meet all the trading requirements.
Çok düşük fee'lere sahip ve gerçekten güvenli bir borsa.
thirty thousand dollar bonus using that link.
Ve bu linke tıklayarak otuz bin dolarlık full bonustan faydalanabilirsiniz.
It is for a limited time only. You can also buy M C R T on there. M C R T is up five percent today. Take the Crypto Master Course to learn technical analysis and join the free Telegram group.
Öte yandan master kursun ve Telegram gruplarının linki de açıklama satırında.
And in the Telegram group, people are making lots of gains.
Bugün Telegram'da da gerçekten muhteşem karlar vardı.
Um, I posted this, congratulations, Bitcoin pumping, F X S pumping, M C R T pumping.
Bitcoin pump diyor, F X S pump diyor, M C R T pump diyor diye paylaşım yaptım.
My Bitcoin trade was up one thousand six hundred dollars from yesterday, which is beautiful while I was flying my trade making money, um, which is very nice.
Öte yandan Bitcoin long'um ben uçaktayken bin altı yüz dolar kâra geçti ki gerçekten harika.
Paid for my flights, actually, my business class.
Ve F X S de bugün bir ara yüzde yedi yükselmişti.
F X S up seven percent, Tesla up seven percent, two percent, M C R T was more than five percent now, so we had a big pump up in the market.
Şimdi videonun başında bahsettiğim gibi Microsoft'a bakmak istiyorum.
Um, yesterday, I also posted this Microsoft.
Telegram'da da Microsoft'u paylaşmıştım.
This is Microsoft chart on the long monthly, monthly time frame.
Görmüş olduğunuz gibi aylık grafikte Microsoft'ta dev bir boğa bayrağı formasyonu oluşuyor ve yukarı yönlü kırılması halinde beş yüz dolara kadar yükselebilir.
It's a stock, and you can see a giant bull flag forming for Microsoft that will take it up into the five hundred dollar range. Microsoft, the A I, the whole narrative of A I might be a really big one.
İşte bu yüzden Microsoft almayı planlıyorum.
Um, this is where I posted yesterday.
Öte yandan Telegram'da canlı trade'lerimi paylaştım.
This is if you join the membership, the join button is on YouTube. You see my live trades.
Google alacağım seviyelerden bahsettim.
I bought Google. I bought thirty-three percent of my position in Google.
üç aşamalı bir şekilde Google almak istiyorum ve ilk aşamayı geride bıraktık şu anda.
Um, and I and I was just showing why I bought Google and wh-, why the supports are. And this is, I opened a long on Bitcoin.
Ayrıca dün Bitcoin longumdan bahsetmiştim ki Bitcoin'deki longum şu anda devasa karda.
Um, head and shoulder seems invalidated. That long is playing out, which is beautiful.
Bu long gerçekten muhteşem bir şekilde çalıştı.
And a lot of the students making lots of gains as well. I'll show you just down here.
Aynı zamanda Telegram'da da kar elde eden birçok kişi var.
You can see uh, this student made three thousand seven hundred dollars profit. This student sixty percent.
üç bin yedi yüz dolar kar elde eden biri var.
This is just today. Um, this student made a hundred one percent.
Gerçekten tebrik ediyorum. Muhteşem bir başarı. yüzde altmış kar, yüzde yüz bir kar, yüzde yedi yüz yirmi yedi kar, yüzde elli kar, yüzde elli altı kar.
This student seven hundred twenty-seven percent profit on Bitcoin, which is beautiful. This student fifty percent. This student fifty-six percent. Make sure you take the Crypto Master Course so you know what I'm doing as well.
Bayağı bir kar var şu anda. Kar elde eden herkesi tebrik ediyorum.
Um, in my account in here, I've got two hundred thirty-four thousand in here.
Öte yandan Bybit hesabım şu anda iki yüz otuz dört bin dolarda.
I've got hundred seventeen thousand U S D, ten point seven million M C R T, about forty-eight thousand M C R T, one point four, almost one point five Bitcoin, thirty-four thousand dollars worth.
Elimde yüz on yedi bin dolar nakit var. kırk sekiz bin dolarlık M C R T var ve bir nokta beş Bitcoin var. Öte yandan Bitcoin longum ise şu anda yüzde elli bir ile bin beş yüz dolar kârdaki gerçekten harika.
And my Bitcoin trade is one thousand five hundred twenty-nine percent. I will add to this position, I will add to this Bitcoin trade
Şimdi bu longa ekleme yapmak istiyorum.
at, uh, twenty-two.
Evet, trade'in açılacağı yer yirmi iki bin beş yüzdü.
I want what?
Ops, pardon.
How did I unscribble that?
Nasıl olmuş bu?
Weird.
Pardon arkadaşlar, hemen siliyorum bunu.
I'll add, I'm going to see where I'm going to add to my Bitcoin Trade.
Çok garip. Evet.
So add at twenty-two five hundred thirteen.
Bitcoin'de trade'in açılacağı yer yirmi iki bin beş yüzdü.
I'm gonna add another thousand dollars. This trade is around, it's a three thousand dollar trade with twenty x leverage, so it's a sixty thousand dollar trade.
Ben de o seviyede longuma ekleme yapacağım. Evet, işte şu anki longum bu şekilde.
I'm gonna add another thousand dollars at that support.
yirmi x'lik kaldıraç kullanmıştım. Bu longda da aynısı olacak.
So at order price
bin dolarlık marjin kullanacağım. yirmi x'lik kaldıraç kullanacağım.
two two five one three, two two five one three,
Ve trade'imi yirmi iki bin beş yüz on üç dolarda yirmi bin dolarlık pozisyon eklemiş olacağım.
five one three. I'm gonna add another thousand dollars, twenty x leverage, so it'll be a twenty thousand dollar addition to the trade.
Evet, onayladım ve emrim şu anda hazır.
Open long, so it's going to add to my already existing position.
Var olan trade altmış bin dolarlık bir trade'ti ve bu trade de yirmi bin dolarlık olacak.
It'll be another twenty thousand, so it'll turn my trade into about an eighty thousand dollar trade. It's going to add it at twenty-two five one three, another point eight Bitcoin.
Toplamda trade'ime yirmi bin dolar ekleyerek seksen bin dolara çıkartacağım.
Confirm twenty-two five eight five one three.
Evet, onaylıyorum ve trade'im aşağıda hazır.
That's set, and that order's in place now.
Trade'ime yirmi iki bin beş yüzde yirmi bin dolarlık bir ekleme yapacağım.
It will add to the position automatically. This is the trade that's already open.
Evet, işte trade'im bu şekildeydi ve piyasadaki son durum da bu şekildeydi.
Okay, that's enough. In the next video, I'm going to go over, um, Ethereum. M C R T is also up, even with Bitcoin pumping.
Çok teşekkür ediyorum.
M C R T three point eight percent on the release of the Web three lobby system.
Önümüzdeki videoda Ethereum'a bakacağız. Öte yandan bugün M C R T'de de güzel bir yükseliş var.
Today, they've gone into testing. You can play actual Web three games now.
Web üç Lobby sistemini de piyasaya sürdük.
You need an N F T, eight hundred twelve um, rank, market cap nine point eight billion, volume four hundred seventy-five thousand, and just M C R T is growing like crazy, which is beautiful.
Resmi web siteye giderek M C R T oynayabilirsiniz. Şu anki market cap on milyon dolar, hacim ise dört yüz yetmiş beş bin dolar ve çok daha güzel haberler gelecek.
And they released the Web three lobby today. That's what made it go the, the stage three of Web three lobby.
Öte yandan Web üç Lobby sisteminin aşamalarını göstermek istiyorum.
So the Web three lobby, you can see the different stages.
Önce testnet'te test ettik.
So we had the testnet, we have Web three lobby system activate today.
Bugün aktivasyonu gerçekleştirdik ve çok yakında daha büyük bir haberimiz olacak.
The Web three, the Web three lobby mainnet will be released very soon.
Takipte kalın arkadaşlar.
This is a new map that's being created on the Magic Card World.
Ve bu da M C R T'ye eklenen yeni haritalarımızdan bir tanesi.
It looks epic. Um, the developers make a new map. James has the most useful information on YouTube, hands down, thumbs up.
Developerlar harika bir iş çıkartıyor.
Thank you, Michael. You're obviously truly passionate about trading T.
Öte yandan çok güzel yorumlar gelmiş.
Love your videos.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Thank you. This was, um, Microsoft that I talked about, this giant bull flag that's forming.
Ve bu da Microsoft'ta bahsettiğim boğa bayrağı formasyonu.
You can see here, this is a bull flag.
İşte boğa bayrağı formasyonu bu şekilde oluşuyor.
And look what Microsoft is forming. If that takes it, that's gonna go four hundred ninety-four on Microsoft.
Görmüş olduğunuz gibi Microsoft'ta oluşan aynısı ve fiyat hedefi ise dört yüz doksan dört dolarda.
Um, the Web three dashboard activated today. So now the games are in Web three now.
Ve bahsettiğim gibi Web üç Lobby sistemini sosyal medyadan da paylaşmıştık.
They're already being played, which is beautiful. That's a lot of information. In the next video, I'll go into more detail on Ethereum.
Evet, çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.
Thank you for watching, everyone.
Önümüzdeki videoda Ethereum'a bakacağız.
Hit the subscribe button, smash that thumbs up button. This is James from Crypto Guru.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve yorumlarda kar elde ettiyseniz belirtebilirsiniz ve görüşmek üzere.
Comment, did you buy Bitcoin? Did you make profits? How much percentage did you make? And I'll see you all again tomorrow.